Merhaba arkadaşlar, Acayip İşler kanalıma hoş geldiniz. Ben Ahmet Hakan. Bugün Kahramanmaraş vatandaşına ikinci AVM'ye ihtiyaçları var mı yok mu? Bunu sorduk. Kahramanmaraş'a ikinci AVM lazım mı sence? Gerekli mi?
Tabii ki de gerekli yani.
Ne için gerekli? Bunu bize söyler misin?
Daha güzel ortamlar ve daha fazla yapılabilecek sosyal aktiviteler orada bulunuyor.
Evet.
Gerekli görüyorum şahsımız için. İnşallah öyle bir şey olur.
İkinci bir AVM tabii ki yapılması iyi bir şey ya. Olması gereken bir şey. Yani bizim başka illerde bunun üstünde 3 de var, 5 de var. Ancak bizim Maraş'ta yok yani.
Lazım diyorsun.
Tabii ki gereken bir şey. Yani. Olması gereken.
Hayır.
Neden?
İkinci bir AVM demek buradaki küçük esnafları bitirir.
AVM'ye karşısınız yani.
Evet, ikinci bir AVM olmamalı. Çünkü küçük esnafın da kazanç sağlaması lazım. Küçük esnaflar kazanç sağlayamıyor. Şu an bile mesela bir piazza açıldı ve çoğu esnaf, küçük esnaflar bitti.
Gerekli.
Mesela ne için gerekli?
Ya şimdi diğer şehirlerdeki AVM'ye bakıyorum. Hep birbiri içinde rekabet halinde bunlar. Yani sürekli indirimler falan oluyor ama Kahramanmaraş'ta öyle değil. Yani böyle. Zaten yeni sezon ürünleri de gelmiyor Kahramanmaraş'a. Hep dışlanıyoruz.